Ben şimdi size ne olacağını göstereceğim. Zavallı kardeşim. Bulutların üstünde uçarken başına gelenleri öğrendiğinde yüzüstü yere çakılacak. Çok merak ediyorum, acaba onu en çok hangi şey şaşırtacak? Hamile olmasının onun hayatı için büyük bir risk olması mı? Yoksa kocasının bu kadar önemli bir meseleyi ondan saklamış olması mı acaba?
Abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.